Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ucuza uc nasıl alınır? Market fiyatını nasıl eski market fiyatına çevirebiliriz? Bundan bahsetmek istiyorum. Market fiyatını nasıl eski market fiyatına çevirebiliriz? Hemen bir bu konuya açıklık getireyim. Marketime tıklıyorum. Bakın gördüğünüz üzere 60 UC 12 lira. Montaj olmadığına dair size şöyle kanıtını da göstereyim. Bakın sol kısımda yeni Purchase Bonus ödülleri var. Şöyle gir çık yapıyorum. Hani görün, hareketli olsun. Bu fiyatları nasıl yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Bu fiyatları yapabilmeniz için cihazınızın Android olması lazım ve cihazınızın Samsung marka bir cihaz olması gerekiyor. Şimdi çoğu oyuncu Android de olsa Play Store'ı kullanıyor. Play Store'dan oyununuzu sileceksiniz. Galaxy Store üzerinden PUBG Mobile indireceksiniz. PUBG Mobile'i Galaxy Store üzerinden indirdikten sonra oyun içerisindeki indirmeleri durduracaksınız. Bu indirme işlemlerini yapmayacaksınız. Farkındaysanız Prime ve Prime Plus abonelikleri de kayboluyor Galaxy Store'dan indirdiğinizde. Ancak market fiyatı eski market fiyatı oluyor. Eski fiyattan UC alımı yapabilirsiniz. Ki ben alışverişimi yaptım. 60 liraya 325 UC almıştım. Sonra bir 660'a 120 lira ödedim. Yani ben alışverişimi yaptım. Alışveriş oluyor, sıkıntı yok. Ha, oyun içerisinde böyle ufak ufak yamalar geliyor. O yamalarla birlikte bazen bu bug düzeliyor. Tekrar oyunu silip Galaxy Store üzerinden yüklediğinizde market fiyatınız eski market fiyatına dönüyor. Şu an bakın mesela Exclusive Treasure etkinliği de çıkmıyor bende. Prime ve Prime Plus abonelikleri de çıkmıyor. Ucuza ucu alabileceğimiz bir diğer yöntem Daily Special Bundle etkinliği. Bu etkinlik 10 gün sürüyor. 250 UC'yi 25 TL'ye alıyoruz ki bu fiyat iOS cihazlarda farklı. Bu arada bölgeden bölgeye paketin içeriği değişiyor. Bazı bölgelerde bu 50 UC. Bazen Custom Pack, kişisel paket etkinliği ile birlikte UC satın alımı etkinliği geliyor. Ya da UC Station'a da geliyor bu UC satın alımı etkinliği. Satın aldığınız UC miktarına göre ayrıyetten hediye UC kazanıyorsunuz. 1510 UC'yi 170 TL'ye almıştık Custom Pack kişisel paket etkinliği ile birlikte. Bahsettiğim kişisel paket etkinliği de burada. Bazen ben bu etkinliklerin geliş tarihlerini paylaşıyorum. Geldiğindeki duyurularını falan yapıyorum. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Günlük şans paketi var. Daily Fortune Pack diye. Burada da marketten bir tık ucuz. 10 liraya 60 UC alabiliyorsunuz. Bu etkinliği de yıllardır güncel olarak çekiyorum.
Prime ve Prime Plus abonelikleri üzerinden 1050 UC'yi 67 TL'ye mal edebiliyorsunuz. Kanalda detaylı açıklama videosu var. O videoyu kartlar kısmına bırakacağım. Abonelikler nedir? Nasıl iptal edilir? Kanala özel birden fazla video var. O videoları kartlar kısmına bırakmaya özen göstereceğim. Kartlara bırakamazsam da yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Hani iki tarafa da bir göz atın. Çünkü hastayım. Nasıl eklerim bilmiyorum. Bir de geri dönüş fırsatı var. Hesabınız uzun süre giriş yapmazsanız market kısmına geriye dönüş büyük özel diye böyle bir kampanya geliyor. Siz 14 liraya 1200 UC almıyorsunuz. 1200 UC'lik ödül havuzundan rastgele UC kazanıyorsunuz. Ya da 70 liraya 6000 UC almıyorsunuz. 6000 UC'lik bir ödül havuzundan UC kazanıyorsunuz. Kaç gün girmezsek geri dönüş olur. Yeni geri dönüş ödülleri neler? Onu da güncel olarak paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Yıllardır güncel olarak paylaşmaya özen gösteriyorum. Ben bahsettiğim videoların hepsini kartlar kısmına bırakacağım. Ucuza UC alabileceğimiz bir diğer etkinlik UC Station. Ancak UC Station'da fiyatları arttı bildiğiniz üzere. Tekrardan markete gireceğim ve göstereceğim sizlere montaj olmadığına dair. Bakın şu an kart bilgilerimi karaladım. Unknown Cash diyor, yani 12 lira 60 UC. Şu an o kart bilgilerini böyle karaladım. Bakın şu an geri geri gidiyorum. Montaj olmadan anlayın. Satın alma başarısız. Lütfen tekrar dene diyor. Ha, montajı suçlayanlar olacaksa da suçlasınlar. Çünkü ben onların izlediği sahte kanallara benzemem. Ben de montaj yoktur, edit yoktur. Ben her şeyi olduğu gibi anlatırım. Beni bilen bilir, bilmeyen de kendisi gibi bilir. Daha dün Betül abla ve Ebru ablayla da bu market olayını konuştuk. Onlar da arkadaşlarında deneyerek UC alımı yapacaklar. Yani tek başıma değilim. Ben bu taktikleri tek başıma denemiyorum. Abilerim, ablalarım var, arkadaşlarım var. Onlarla birlikte deniyoruz, yapıyoruz, alıyoruz. Buradan da Betül ablaya, Emir abiye, Yasin abiye, Ebru ablaya da selam olsun. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.